Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aphelios'a çok önceden kastığımız bir build'i tekrar kasacağız. Kararmalı Aphelios oynayacağız. Eren'in karşısına gelmiş. Kanka dedi lan biz böyle bir şey yaptıydık. Benim karşıma geldi, kafama vurdu, yine yapalım. Tamam dedim, yine yapalım. Kararmalı, tahsildarlı, sonra Dominik'e ve dili bir Aphelios yapacağız. Bakalım gel gel. İndirit gitme lan.
Lan Kindred.
Manyak.
Hızınız yüz on yavaş. Ee, kim çekecek? Ha, Sıvay. Uy.
Bir şey olmaz.
Ee, öldüler.
Hiçbir şey olmaz. Yatacak burada kanka. Vurun bunlara. Ee? Evet.
Anam. Flash'ı gitti, bir şeyleri gitti kanka. Yetenek at Adro. Q'larını at. At Q'nu. <laughs>
Kanka. Oğlum garip bir şekilde burayı kazandık. <laughs>
Geldim Adro. At Q'nu.
W açtın mı?
Açtım.
Ben kırmızıyla vururum bir de. Canımı fulleriz. E, şuradan bir kill almalıydık.
<laughs> Vallahi ya.
İki asist başladık. İkisi de Kinder'da gitti. Kanka.
Aha kaçırdı bir de. Aha. Kanka vur. Sakma. Ignite'ım var. Gel vur vur vur. Korkma korkma.
Oğlum bu nasıl bir oyun başlangıcı?
Vur vur vur. <laughs> Devam.
Bunu ben alacağım kanka. Bırak.
Al kanka.
Helal. Oğlum <laughs> ne yapıyoruz?
Öl.
LOL mü lan bu? Aa, Metin ikide Lonca Savaşı'na girdik sanki.
Güzel.
Şuna bak.
Vallahi bunu bir levelde bir de Aphelios var.
Eee sen de mi? Değişik bir oyun olacak arkadaş.
Yok.
Ondan eminiz zaten. üç kara hasatım var şu anda. Daha dakika iki. En iyi açmadın lan. Aa sen birsin.
Ne yani? Attın o Q'yu. Aga be.
Kanka mor geldi.
Oy kral geldi kral.
Hadi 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 ya. Hadi lan. Oğlum benim Q'lara bir şey oldu. Kanka ve bu build'de Q tutturmam gerekiyor.
Eyvah. Yandık.
Çekse ne yapabilir ki ya? Gidiş. Ha. Uy. <laughs> Abi şöyle kill almak çok zevkli. Bubble geldi mi hocam? Bir stun daha atıyorum. Bunu da keselim o zaman.
Geldi.
Hazırsınız. Ya ben atsaydım.
Bak sen tutturamazsın diye ben atayım dedim.
Kanka ölüyorum.
Yutkunluk. Devam edebiliriz arkadaşlar. Şimdi hızlıca kararma alacağız. Kararmanın uzun kılıçlarını, uzun kılıçlarını ne bulduysam alıyorum. Tekrar koridora koşacağım şimdi. Biz bir silahı yanlış yaktık. Evet, şu an pompalı yakmam gerekiyor benim. Mor ellemeden. Aynen. Ondan sonra da moru yakmam gerekiyor. Tekrar düzene oturtayım silahları. Hemen fark ettik durumu. iki saat silah bekleyeceğiz arkadaşlar. Bunu istemeyiz. Hızlıca moru yakacağız. Koridora gittiğimizde.
Vur Adro. Düz vur.
Baksana. Ver iyi ver. Kanka ben öldüm.
Öldü. Flash.
Ki.
Gel.
Şimdi. Dur kanka.
Vur Adro. Dön vur bir tane.
Hocam şimdi flash'ıma gerek olacak az sonra.
Attım.
Aa, gerek yokmuş. Bunu vereyim. Ee, bu Aphelios çok tehlikeli, korkunç bir şey olacak ama ondan haberiniz var mı?
Bu arada bu troll de değil by the way.
Yani harbi çok tehlikeli bir şey. Şu an oldu bu Aphelios artık. Yani geçmiş olsun. Karşı Malphite da A P kasar inşallah da o da tank olmaz.
Bakın, metaları yönetmek nasıl bir şey?
Kanka
Bunu çok eskiden yaptık ama biz bulduk. İlk bana ne biz bulduk.
yaptık. Bana verenleri de biz bulduk. Her yerde oynandı sonra.
Aga be.
Hiç bizim adımız anılmadı. Ağlama be! Underrated bir şekilde devam ediyoruz.
Anonim olarak anıldık.
Kanka baksana oğlum. Aha. Kale. Toplu oğlum olmuşlar ha kaleye.
Ay.
Toplu aslanım tosunum benim. Oh!
Düşmüş R P S yapacağım.
Ya, kesmiş R P S yapabilir Diana.
Vur kanka. Aha.
Abi benim Q... Benim Q Diana'ya gidiyordu. Zed ultiden çıktı, Q'mu yedi.
Aga be.
Eray Kindred A D C ile bu elektrik vermemi bir güçlü olur.
Hayır.
Bak kanka bir güçlü olur. Çektik videosunu bu arada bunun.
Fikri mi çıktı?
Tarih yirmi Mart iki bin yirmi iki saat on altı ellide bu fikri şu an söylüyoruz.
Ama başka kanalda.
Bak. Yani. Ya mükemmel bir komboydu ya.
Ölüyordu.
Abi küçük Zhonya oyundan kaldırılsın.
Ölüyordu.
O kadar güzel ölecekti ki adam.
Ölüyordu. Oha rezalet.
Ama öğretmenim.
Alamıyordun.
Kanka estetik oldu. O flash biraz estetik katma flash'ı. Ölmeyecektim yani. Çekilsem hiçbir şey olmazdı. Ama güzel görünsün diye attım ki güzel göründü bence. Devam. Sıkıntı yok.
Tek atıyor ya.
Oldu şu an. Şu an artık gelene gidenin tekleme yeri oldu bot lane. Pompalıyı çok yakmamak istiyorum ama hafif de vurmam lazım. Kalibrumu da tutmalıyız.
Kanka bir attın o Q'yu. Bir dakika E geliyor iki, bir attım.
Ya bu tat bana yeter ya. Hani bu bu bana yeter.
Aga be ama ölmedi yani abi.
Ölmedi. Evet sen kes diye ellemedim. İkisini de kes şimdi. Abi ölmüyor da adam. Senin oynadığın desteği kanka yani. Ne kadar tilsin lan. Bak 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 bak. Swain lütfen kes şunu. Hadi aslanım Swain. Aha. Biraz da keser mi? Tepki de veremedi. Ay arkadaş ya. Eray desteği iğrenç bir şey. Taret, Taret de çok vuracak kanka bu arada.
Aa evet doğru.
Taret deli gibi vuracak, hatırladım çünkü yaptım. Oğlum. Ölmüyor ki.
Taret e, ne taretiydi o? Pompalı taret.
Hepsi vuracak Taret'te. Kanka atmayacağım. Atayım mı? Attım. Atmayacaktım. Aha pompalı gelince çıkışlarını gördün mü?
Aha aha.
<laughs> Kaç kaç kaç.
<laughs> Aa geldi reis ki. Aha Z de yokmuş, iyi güzel.
Şimdi hazırladım. Teşekkür ederim. Ne?
Ne?
Kai'Sa'ya ne oldu? Ya!
O kötü ölmüş. Ama bir şey oldu kanka.
Nefret ediyorum. Bu karakterden ben nefret ediyorum kanka. Koş bir de koş kanka. Bir de koş.
Meta. Koş.
Koş bir de. Aha gider. Aslanım benim. Güzel çar ya Kindred. Gerçekten çok güzel bir çar. Onu da alır. Harbi çok iyiymiş. Ben bunu botta oynayacağım. Ben diyeyim yani arkadaşlar. Kaçarınız yok. Bu botta gelecek videosu. İzleyeceğiniz, yapacak bir şey yok artık. Ben çekiyorum atıyorum, siz de izleyin. Öyle bir şey yok. Vur kanka. Böyle barikatlarını alalım.
Yalnız dakika on üçte elli kill çıktı oyunda.
Boş ver. Harbiden ne aksiyonlu bir maçtır bu arkadaş.
<laughs> Başka bir yerde olamaz herhalde. Aa çıkmadı.
Helal kanka. No fight. Adama bir şey olmuyor ki. Ben farmlara vur evladım. Ben şöyle vur farmlara ki ben seni keseyim şöyle. Hocam. Biriniz var mı? Yok. Bendeyim.
Ah. Aga be.
Fulle canı usta.
Öldüm diye böyle. Geliyor Adro. Geldim. Vur Adro.
Kanka.
Gel Adro.
O, o arkayı görmüyorum o çalıda.
Hiçbir şey yok orada, rahat ol.
Hadi gittim o zaman.
Malphite var.
O zaman döndüm geri. Oğlum yürü lan, bir şey olmaz. Taretten korkuyor, tipe bak. Kanka bu adamın ruhunda tank oynama şeyi yok.
Galiba. Ha, bu sefer biz satalım.
Çok dar yerdeyiz.
Ay.
Ay çok iyi de dar yer kanka. Diana Malphite. Vallahi dar yer.
Evet evet.
Aatrox'cum çok üzgünüm. Geçemeyiz oradan yani.
Adro kaç. Ne? Ulan dedim.
Sen bir de buraya pompalıyla hayal et. Kaç kanka. Kaçar mısın?
Ama o çok can aldın ha.
Kanka yani. Hasara göre doldurmuyor mu? Vurduğumuz hasarın bir kısmını can olarak dolduruyoruz. Normal.
Öyle mi?
Tabii oğlum. Aa yok. iki yüz yetmiş beş can yeniler diyor. Ama tuttuğu kişi başına yeniliyor herhalde. Ben de iki kişiye tuttursam oradan güzel can doldurdu.
Yani.
Ben vurduğumuz hasarı oranla yeniliyor sanıyordum. Değilmiş. Her ultiyi geliştirdik şeymiş, artıyormuş. Sanki önceden öyleydi de güçlü diye mi değiştirdiler? Ne oldu tam bilmiyorum.
Hı hı.
Last kill bende.
Garanti olsun diye.
Last kill diyorum. Son vuruş bende.
Tamam geri çık, geri çık.
Kanka bir tane vuruyor oğlum bu herkese.
Bir şey. Gel gel gel, daha iyi alalım.
Kulenin parasını da alayım da adamlardan. Heh, altmış yedi gold az para mı? Değil. Bir de galiba biz buna manevren de kasıyorduk kanka. Şu an kasmadık ama hatırla.
O çıkılmıyor kanka. Evet biz kalkmıştık.
Biz kasmıştık fazlalık. Daha alalım. Daha ruhu değil. Aa, alev çıkma ihtimali var. Kanka alevde çıkarsa artık Rito bu videonun çıkmasını istemiş demektir kanka.
Adro sen de. Vur Adro vur.
Rıt. Oğlum manyak mısın?
Alev mi?
Alev. Hocam çok yürüme oralarda.
Ne olabilir ki Adro?
Kötü şeyler olabilir.
<laughs> Öldü adam.
<laughs> Ben Malphite'a vurdum.
Kanka yakın olsalar hepsi ölecek biliyor musun?
Ya çok iyiydi.
Abi yakın değiller. Ulti tuttu, birbirlerine yakın değiller. sıfır otuz dokuzda ölmüş adam yazıyor artık ha. Geçmiş olsun. Param üç binmiş bu arada.
Yeni meta oğlum.
Parayı harcamadık. Onu da söyleyeyim. Şimdi harcıyoruz.
Valla bu meta olması hoşuma gitti by the way.
Kanka yirmi üç kara hasatımız var şu an. Daha ebedi yok. Üstüne runan alırız bir de bunun kanka.
Peki Adro bir şey diyeceğim. Sen bu build'i beğendin mi onu söyle.
Güzel. Oğlum ilk biz yaptık zaten yıllar önce.
Ama şöyle yüksek elo'da oynuyorlar ya, oynanır mı cidden bir?
Oynanır abi, tabii oynanır. Niye oynanmasın? Baksana. Hasarı var yani. Bu şey gibi değil. Hani biz mesela yüzde sıfır crit yapıyoruz, o oynanmaz. Hani Jinx oynanır ama mesela Tristan oynanmaz. Anladın mı? Yani bu da o açıdan düşünülmesi gereken bir şey. Bu build oynanır. Her yerde oynanır. Her yerde oynanır. Biz zamanında çektiğimizde de bunu dedik. Oynanır abi yani. İlla vakit geçmesi, bu build'in meta'ya girmesi bekleniyor. Dediğimde oynasalardı ne lig kasarlardı. O zaman da Aphelios güçlüydü bir de.
Evet evet.
Yani.
Aha arkadan Malphite geliyor kanka.
Gel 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 gel.
Malphite'e bir vursana bakayım ne kadar vuracak kanka.
Alalım. Kanka buna da vuruyor. Ama Zed'e vurmak istiyorum bunu.
Bir şey deneyeceğim.
Şaka mı?
Aga be.
Adam ölmedi ve flash'ımı ben bilerek saklıyorum abi. Atmayacağım o flash'ı. Kanka sen de öldün.
Ben ölmeyeceğim, rahat ol.
Flash'ımı agresif pompalı ultisini beş kişiye tutturmak için saklıyorum. Atmayacağım abi. Olabildiğince koruyacağım.
Kanka sen onu yapamazsın.
Kanka yaparsam çok iyi olur. Çok zor yapması ama tutacağım.
Yapamam.
Bir yerde pusarsak beş kişi gelirlerse böyle tak flash ulti Q'yu koyacağım. Hem öleceğim hem beş kill alacağım. Amacım bu. Bakalım. Yani flash'ımı hiç atmayacağım. Olabildiğince tutmaya çalışacağım.
Kanka yalnız Alev'i almamız lazım. Nasıl olacak?
yirmi saniye var.
Bence pusalım burada. Yanıma gel.
Silahlarım iyi değil.
Ama olsun tek atarız yine, bir şey olmaz. Pusalım çünkü başka türlü alamayacağız onu.
Biraz ekstra yapmamız gerekiyor.
Gel gel, hiçbir şey olmaz. Vur kanka.
Şu ekstra bir oldu.
Tamam, her şeyde.
Kindred de ekstra ikiyi aldı.
Çaldırmayın.
Kaldı bir.
Kanka kanka şunu bir... Ah.
Aa, tutmalıydı lan o. Kanka. Yani oynayamam. Kanka. Oynamayacaktık.
Aphelios ultini aldırttı.
Hadi görüşürüz kardeşim.
Aha Penta mı geliyor?
Çek beni kendine ki dörtte dörde alayım.
Ya Kindred, biliyordum senin böyle bir şey yapacağını. Hain.
Base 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 base.
Biter ki. Ya Kindred sen var ya. Isıracağım seni. Alev ruhu alalım ya. Arkadaş nasıl bitiriyorlar? Kanka yamyamlar bunlar.
Ya ruh var diyorum. Ya cidden bu kadar.
Bak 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 bak.
Ya bu kadar.
Ya biz gösterdik, benim işim rahat da.
<laughs>
Abi bunlar yamyam. Hiç win almamış bunlar. Pıt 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 nasıl bitiriyor?
Ez yazıyor ünlem.
Arkadaşlar build güzel, hasar güzel, her şey mükemmeldi. Ebedi alınca zaten iş bitti. Runana gerek bile kalmadan tekledik herkese. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Ne kadar vurduğumuza bakıp maçı bitirelim. Evet, otuz yedi bin en çok biz vurmuşuz zaten. Keşke Penta'yla süsleseydik ama anlık oldu. Onu da Kindred çaldı. G G V P.
People talking, let them hate. Rain apartment.